Arkadaşlar önümüze Maşa ve Kocayı çıkıyor.
Maşa şu an var mı acaba Maşa?
Var mı merak?
Olmayabilir. Diğer geldiğimizde vardı.
Tekne üstünde bana el sallamış.
Dikkat et. Evet. Hadi gel. Gel. Önüne bak Filiz Elçin.
Geçemedim.
Tamam hadi gel. Aa, Maşa var burada. Filiz Elçin. Maşa oyuncağı.
Anne.
Gel.
Balonu bile var. Doğum gününde giydiği üstünü giymiş.
Evet. Arkadaşlar çok güzel. Burada çok güzel gösteriler oluyor. Hatırlıyor musun Filiz Elçin?
Hı?
Gelmiştik gösteriye.
Aa anne, gösteri gene devam ediyor.
Var mı yine? Gel.
Böyle sıçrıyor.
Gel bakalım.
Gel anne. Şuradan bakalım.
Arkadaşlar su gösterisi başlamış. Değil mi Filiz Elçin?
Anne ben Maşa'yı görmek.
Hani Maşa yok şu an, nerede?
Anne aşağı biraz yürüyeceğiz ileride.
Çok güzel, değil mi?
Anne çok uçuyor şurada. Bak orada.
Hadi Ada. Ada. Aşkım ne var orada?
Anne.
Ne var anneciğim orada? Su mu var?
Aa!
Çok güzel. Ada suya bakıyor. Harika.
Bu üstte sıçrıyor, geri aşağı iniyor.
Evet. Renkli renkli gördünüz mü çocuklar?
Anne onlar ışık katıyorlar.
Evet.
Ama bozulmuyor, aşağı inebilir.
Ada hadi gidelim mi?
Bak. Bak.
Ne var anneciğim orada?
Dada.
Aa, çok güzel. Hadi gidelim mi Ada?
Hadi gel.
Hadi.
Hadi Maşa'nın yanına gidelim anne.
Hadi gidelim. Su gösterisi. Güzelsin.
Arkadaşlar burasında kanatlı bir kadın var.
Senin fotoğrafın vardı, hatırladın mı?
Hatırladım.
Bakın arkadaşlar.
Bunda Maşa gördük.
Evet. Filiz Elçin el salladı Maşa.
Ve kocayı da böyle yap.
Evet.
Anne hep çizgi filmde.
Ada. Nereye gidiyorsun sen? Ha?
Anne hep.
Aa, orada balonların güzelliğine bakın. Çok güzel.
Arkadaşlar hep kocayı konuşmuyor değil mi arkadaşlar?
Konuşmaz çünkü gerçek değil. Değil mi? Ada yine balon istiyor. Gördünüz mü? Arkadaşlar. Orada ne var?
Acı. Acı.
Adam mı var orada? Hii, orada adam varmış. Oturuyormuş. Ada korktu. Korktun mu Ada sen? Çok mu korktun aşkım?
Korkuyor musun? <gasps> Orada da at varmış. Bir sürü.
Anne üstünde ne var?
Adanın adamlar var.
Ne adamı ne?
Savaşçılar, şövalyeler var.
Ama buralarında şey neydi ismi?
Bunlar gerçek değil. Şimdi gösteri başlayacak. Filiz Elçin'le kardeşi gösteriyi izleyecekler.
Maşa gelecek.
Maşa gelecek mi acaba?
Kocayı böyle yapıyor. İşte
Alkış yap sen de Ada. Hadi.
haydi, haydi, haydi,
Hadi.
Yani orayı tutmazlarsa eğer zaten
haydi, haydi,
Gel, geldi.
başka yer yok.
Çağır Ada.
Var da biz 5-6 ay yapmışlar işte.
Sus diyor.
Yok yok. Yani diyorum ya işte 5-6 ay yatarız.
Hadi gelin artık de. Hadi gelin artık de.
Hiç bulamazlarsa paramızı verir çıkartırlar zaten.
Aa, geliyorlar Ada. Gördün mü?
Elsa.
Geliyorlar.
Elsa.
Kim geliyor Filiz Elçin?
Bilmiyorum, Elsa galiba.
Oo, hayır.
Ne?
Gelince görürsün şimdi.
Hadi.
<gasps> Geliyor aşkım. Sesi duydun mu? Duydun mu aşkım? Ne geliyor Ada? Ne geliyor?
Bence gösteri için
Geliyorlar aşkım.
anne. Uzun anne bak.
Alkış yap Ada. Ada alkış yap. Alkış yap. Hadi gelsinler artık.
Gemiden mi indin? Evet.
Musun? Gel gel. Şekerlerin yanına gidelim bak. Wow. Çok güzel. Gördün mü? Aşkım.
Yakala yakala yakala.
Baloncuklar gördün mü? Yakala. Tamam ama elimi tutman lazım yoksa olmaz. Hadi bakalım. Çok güzel. Maşa'ya bakın. Wow, çok güzel. Ada gördün mü? Bir sürü baloncuk çıkıyor. Da ışıklara bak, ışıklara. Bak çok güzel. Gördün mü?
Ada ışıkları görüyor musun aşkım? Hayır ama elimi tutman lazım. Hayır, çok kalabalık. Ada. Ada. Gel bak orada neler var. Gel bakalım. Çok güzel. Bak orada Frozen var. Oyuncaklara bak. Maşa'ya bakın. Çok güzel. Ada Maşa'ya bak Ada. Gördün mü Maşa'yı? Gördün mü? Çok güzel. Arkadaşlar şeker dükkanına geldik. Filiz Elçin. Filiz Elçin. Araba nerede araba? Ada şeker arabası nerede? Çok güzel. Ada kaçıyor, tutun. <laughs> Ada kaçıyor, tutun.
Bekleme yapma, bekleme yapma. Yenge bir bebek yok. Anne bir bebek gördüm böyle bak. Gidiyor böyle.
Yasaklanmış şekerleri gördün mü Filiz Elçin?
Anne bir bak.
Gel gel. Gel hadi.
Anneannem dışarıya çıktı.
Filiz Elçin. Pamuk şeker yapıyorlar, gel bakalım. Çok güzel. Burası şeker dükkanı. Şeker dünyası burası. Değil mi? Burası şeker dünyasıymış. Gel. Hadi gel. Wow. Sen nereye gidiyorsun? Düt düt sürüyorsun. Aa, Ada düt düt sürüyor. Aa, çarptı. Senin düt dütün nerede? Bıraktın mı? Hii, İnanmıyorum. Orada biri çağırıyor seni. Git bak bakayım kimmiş o. Bak. Ay! Araba değil o. Valiz. Gel bakalım öbür tarafa bakalım gel arabana bakalım gel. Nerede kalmış gel bakalım hadi gel. Hadi gel bakalım neredeymiş araban. Gel.
Gel bakalım. Neredeymiş bu kızımın arabası? Adaniş. Neredeymiş aşkım? Sarıldı ya. Gördünüz mü?
Ben buna bir...
Bu kız hepsine sarıldı.
Anne ben...
Ama ben Adanın arabasını buldum. Arabanı buldum. Gel arabana bakalım. Gel. Gel arabana bakalım.
Oo anne.
Firuzelci. <laughs> Gel araban burada, gel gel bak gel. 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 Gel gel. Arabanı buldum gel. Hadi arabasını buldu. Bulduk biz arabamızı. Gidiyoruz. Hadi dayının yanına sür. Dayıya göster. Arabamı buldum de. Hadi. Hadi bu tarafta dayı. Burada. Hadi sür. Dayıcığım de. Arabamı buldum de.
Bebek dedi.
Bebek nerede? Yok mu? Götürme ablası. Götürme. Götürme. Ne oldu Ada? Ablası getir buraya.
Keke. Keke.
Filiz Elçin.
Al bakalım arabanı.
Hadi dayının oraya gidelim. Gel.
Destek yap.
Ya bu kız araba.
Anne onlar çok yumuşak, yumuşacık.
Çıkalım mı artık hadi buradan? Çıkalım mı? Ada yine buldu onları. Ay. Çok sevmiş bu çocuk bunları.
Anne bu da
Sen çok mu sevdin onları?
İkimiz de sarılalım mı?
Ada ben gidiyorum. Görüşürüz.
Ya arabayı da alayım.
Kaçma, hayır. Hayır, Ada ablan kaçıyor. Arabayı aldı. Hayır, o tarafa gitme Filiz Elçin.
Anne. Ay.
Hadi gel gel.